Söz konusu Galatasaray ise asla imkansız dememek gerekli. Olmaz dememek gerekli. Ama sadece Salah özelinde biraz da gerçekleri aktarmamız gerekiyor. Şu anda Galatasaray için Muhammed Salah üzerine alınan bir aksiyon, karar, plan, proje, girişim yok. Evet, Muhammed Salah Galatasaray stadındaki atmosferden çok etkilendi. İlkay'dan İstanbul hakkında bilgi aldı. Bunlar var. Şampiyonlar Ligi'ndeki Liverpool maçı özelinde. Muhammed Salah'a çok açık bir şekilde Al Hilal kulübünden yetmiş milyon euro yıllık ücret karşılığında bir teklif de var masasında. Şimdi otuz dört yaşına giren bonservisi olan bir Salah'a Galatasaray kulübü kaç para verip ikna edebilir? Icardi de çok büyük para aldı Arabistan'dan, Galatasaray'ı tercih etti. Osimhen de çok büyük para aldı Arabistan'dan, Galatasaray'ı tercih etti. Ama onların Galatasaray'da bir yaşanmışlıkları vardı, bir geçmişleri vardı, bir hikayeleri vardı. O hikayenin yarım kalmasını istemedi Osimhen ve Icardi. Salah'ın Galatasaray'da bir geçmişi yok. Bu iş biraz zor. Henüz Galatasaray'da alınmış bir karar yok ama ben çok ihtimal vermiyorum. Masadaki teklifin büyüklüğü ve bonservis konusu sebebiyle.